Buradan bütün emekçilere, bütün toplumsal muhalefet güçlerine, emekten yana sendikacılara, siyasi partilere, tüm muhalefete sesleniyoruz. Bu artık bıçağın kemiğe dayandığı andır. Biz bu asgari ücretle zaten yaşayamayacağımızı bilen milyonlar adına buradayız. Ve diyoruz ki biz bu asgari ücreti kabul etmeyeceğiz. Sonuna kadar bu bizim iliğimizi, kemiğimizi sömüren, kanımızı, canımızı sömüren bu anlayışa karşı sonuna kadar mücadele edeceğimize söz veriyorum. Tüm yurttaşları, tüm muhalif güçleri hep birlikte bu savaşı, bu açık bir savaştır. İşçi sınıfına savaş açılmıştır. Bu savaşı kazanmaya çağırıyorum. Biz bir avuç asalak patrondan ve onların iktidarından çok daha güçlüyüz. Biz hayatı yeniden yaratan işçileriz. Birleştiğimizde, aklımızı, yüreğimizi, bileğimizi birleştirdiğimizde hep birlikte bu patron iktidara son verebiliriz. Bu ülkenin zenginliklerini hakça, eşit, adil biçimde paylaşabiliriz. Hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımızı alana kadar mücadeleye devam edeceğiz arkadaşlar.